Bugün şehrimizde bir güzelliğe imza atabilmek adına hep birlikte bir aradayız. Bu güzelliği de sizler aracılığıyla inşallah birazdan kamuoyuna duyurmuş olacağız. Bildiğiniz gibi pandemi süreci, salgın süreci devam ediyor ve bundan ötürü de e, hayatın akışı içerisinde pek çok süreçlerimizde değişiklikler yaşıyoruz. Bu değişikliklerden de ciddi manada etkilenebiliyoruz. Bu, bu, bu etkilenen gruplardan bir tanesi de öğrencilerimiz. Tabii öğrencilerimizin e, eskisi gibi fiziki olarak okula gitmeleri e, salgın sebebiyle çok mümkün olmayabilecek, öyle gözüküyor. Bu sürecin daha ne kadar devam edeceğini bilemiyoruz. Dolayısıyla e, öğrencilerimizin öğrenim hakkını en güzel şekilde sürdürebilmesi adına, evlerinde online verilen eğitimlere katılabilmeleri adına onlara destek olmak adına bir çalışma hazırladık. Sayın Kaymakamımızın önderliğinde Kent Konseyi Başkanlığımız ve yine Milli Eğitim Müdürlüğümüzün efendim önderliğinde e, ve iş adamlarımızın da katkı ve destekleriyle güzel bir organizasyon çalıştık. Burada bildiğiniz gibi artık uzaktan eğitimler başladı ülkemizde. Milli Eğitim Bakanlığımızın E B A programıyla öğrencilerimize sanki sınıftaymışçasına dersler verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada e, imkanı olan, evinde bilgisayarı, interneti olan, altyapısı olan öğrencilerimiz bunları kullanıyorlar. Ancak bir de e, bunları kullanamayan öğrencilerimizin olduğunu görüyoruz. Onlara da biz de destek olabilmek adına şehrimizde e, kendilerine tablet sunabilmek ve bu tabletlerden de e, bu öğrenim e, ihtiyacını gidermelerini istiyoruz. Dolayısıyla bununla alakalı olarak başta İnegöl Belediyesi kurumumuz olmak üzere e, tüm efendim e, paydaşlarımızın da katkısı ve desteğiyle ve iş adamlarımızın da buraya verecekleri desteklerle bu konuda bu ihtiyacını karşılayamamış olan şu ana kadar öğrencilerimize destek olmak istiyoruz.
Biraz önce belediye başkanımızın da belirttiği gibi okullarımız eğitime başladı. Ama gönül isterdi ki okullarımız yüz yüze eğitim görsün. Fakat bu pandemi sürecinde muhtemeldir ki uzaktan eğitim ağırlıklı bir eğitim olacak. Biz ilçemizde yapmış olduğumuz bir değerlendirme sonucunda yardıma muhtaç öğrencilerimizin tabletlerinin olmadığını gördük. Belediye başkanımız, Milli Eğitim Müdürümüz dedi ki biz bu noktada devletimizin imkanlarıyla birlikte İnegöl'lü hemşerilerimiz her olayda olduğu gibi burada da öğrencilerimize sahip çıkar düşüncesiyle sizlerle bir araya geldik. Hizmet oldu. Gel giderken bakalım.